Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, İnşallah gelmiş olduğumuz bu yeni senenin kışında yeni derslerimize başlamaya karar verdik. Bu vermiş olduğumuz karardan önceki zaman diliminde her birimizin çevresinde tanıdığı, gördüğü, sevdiği yakınları vardı. Hayatımızdaki o yakınlardan birileri vefat etti. Bu yakınlarımızdan vefat eden kimseleri gözümüzün önüne getirelim ve düşünelim. Tefekkür edelim, tedebbür edelim. Allah Azze ve Celle bizim yakınlarımızı bu zaman dilimi içerisinde ne yaptı? İnsanlığın arasından çekti, aldı, kendi katına çağırdı. Onların vadesi doldu. Yani hayatları bitti, kıyametleri koptu. Bizler de bu dönem içerisinde hayatımızı Allah Azze ve Celle'nin El Halim ismi gereğince vermiş olduğu mühleti ne yapmaktayız? Yaşamaktayız. Fakat yaşamış olduğumuz bu zaman dilimi içerisinde bizlerden birileri de vefat edebilirdi. Hayatı yaşamaya garantimiz var mı diye sorduğumuzda hiçbir kimse yaşamaya garantimiz yok demekte. Yaşamaya garantimiz yok ise niçin Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşarken göstermiş olduğumuz ilgiyi, alakayı, salih amelleri devam ettirme hassasiyetimiz yok? Ortadan niçin kalkıyor? Yani Müslüman kışın Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayacak, yazın yaşamayacak. Veya yazın Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden uzaklaşacak, kışın Allah Azze ve Celle'nin emirlerine yönelecek diye bir kaide var mı? Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Allah Azze ve Celle'nin böyle bir buyruğu söz konusu mu? Değil. Dünyalık işlere nasıl yazın zaman ayırıyorsak, kışın da aynı zamanı ne yapmaktayız? Ayırmaktayız. Kışın ayırmış olduğumuz Allah Azze ve Celle'yi razı etme adına sarf etmiş olduğumuz zamanın belirli bir azınlık da olsa saatini veya dakikalarını niçin Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenme adına ayırmıyoruz sorusunu ne yapalım? Kendimize sual edelim. Buradaki kardeşler ve dinleyen kardeşler. Yani Allah Azze ve Celle yazın ve kışın kendisine itaat